Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. ÖzBerk çiftini özleyenleri için özel görüntülerle Dizi Haber kanalı yine sizlerle beraber. Şu aralar yan yana sık sık paylaşım yapmamalarına rağmen en güzel görüntülerini bir araya getirip sizler için ÖzBerk çiftini yan yana getirip özel videolar hazırlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmuyorsunuz. Eğer öyleyse Dizi Haber kanalımı izleyip destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni görüntülerle, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.